Were you expecting this also, like 3 assists in three matches?
Maçta 3 asist, ciddi bir skor katkısı. Transfer olduktan sonra Trabzon
I used to put a lot of pressure on my shoulder.
Öncelikle herkese merhabalar. Benim zaten hep yaptığım şey kendimden beklentileri yüksek tutmak ve omuzlarıma aslında bu yükü tabii ki yüklemek bir anlamda, ama eğer şunu söylememi isterseniz, gol ya da asist katkısını direkt bekliyor muydun dersiniz. Benim beklentim bu yönde değildi. Benim beklentim her zaman olabilecek en iyi karşılığı verip takıma her şeyimi vererek takıma yardımcı olabilmekti. Tabii bunun gol ya da asistle sonuçlanması, böyle destek verebilmeniz de tabii sizi ayrıca mutlu ediyor. Ama böyle başarılar kazandığınızda ya da takımınıza böyle katkılarda bulunduğunuzda bunun tek sorumlusu ya da bunun tek başarılı kişisi siz olmuyorsunuz. Takım arkadaşlarınız da var. Çok iyi takım arkadaşlarım olduğunu ve onlardan da çok iyi katkılar aldığımı da ifade etmek zorundayım aynı zamanda. Oynadığımız oyun filozofisinin de, oynadığımız futbolun da filozofi olarak takıma çok uygun olduğunu, takım arkadaşlarımızın nerede, ne zaman, nasıl yapmaları gerektiğini, bütün hareketleri doğru yaptığını görebiliyorsunuz zaten. Bu
Fiziğin bir bek oyuncusu için sıra dışı bir fiziğin var.
Because you have an extreme physics, for a fullback.
Seni hücum hattında ya da stoperde değil değerlendirmek değil de stoperde değilmek değil de bir hocaların tercihi miydi yoksa kendi tercihi
Because maybe, using you like a center defender or a striker. Yeah. It was the decision of your coaches or it was your decision to play as a fullback and not like a center defender striker?
I have to be honest, I never wanted to be a defender. I'm a striker deeply inside of me.
Doğrusunu söylemek gerekirse aslında size şöyle ifade edebilirim. İçten içe aslında içimde bir santrafor oyuncusu var, içimde bir hücum oyuncusu var. 24 yaşına kadar da aslında bu şekilde oynamıştım. Ön tarafta oynayan, hücuma daha fazla destek veren, hücumda her zaman olan bir oyuncu olarak oynamıştım ama burada Klimburg'un takımına aslında teşekkür etmem gerekir diye düşünüyorum. Çünkü 24 yaşında o takımda oynarken bir anda beni daha geride kullanmaya, bek oyuncusu olarak kullanmaya karar vermişlerdi. Aslında yeteneklerimi düşündüğünüzde, verebileceklerimi, kendi gücümü düşündüğünüzde belki de benden en iyi faydanın bu şekilde alınabileceğini düşündüler. Ve aslında onlara teşekkür de etmeliyim. Çünkü bu değişim sayesinde belki başlarda çok istemediğim, çok da kabullenemediğim bu değişim sayesinde Belçika milli takımında oynadım. Paris Saint-Germain takımında oynadım, Dortmund takımında oynadım. Şu an Trabzonspor'da oynuyorum. O değişim 24 yaşında gerçekleşti. Ama o zamana kadar çok fazla belki bu değişimin ben de bir taraftarı değildim. Ama o değişim sayesinde hem yeteneklerimi daha iyi kullanma fırsatı buldum. Hem de yapabileceklerimi, olan bütün gücümü takıma daha faydalı şekilde kullanmaya başladım.
He's convinced of what he says. He's convinced of the group, of the quality, and he knows that we can achieve many, many, many goals together.
Öncelikle ikinci sorudan başlayalım eğer isterseniz. Hedeflerden bahsetmiştiniz. Ben de buraya gelmeden önce hocamızla beraber yaptığımız o görüşmede aslında o görüşme sonrasında ikna oldum diyebilirim ve görüşme sonrasında aslında Bu kararı almam, buraya katılma kararını almam 5 dakika dahi sürmedi. Çünkü hocamızla yaptığımız görüşmede gayet özgüvenli bir biçimde, gayet kararlı biçimde kendi takımının neleri yapabileceğini, takımın nelere başarabileceğini gayet özgüvenli şekilde bana aktardıktan sonra aslında çok fazla düşünmeme de gerek kalmadı. 5 dakika içinde bu kararı almış oldum ben. Hırsı seven birisiyim. Hırslı olan insanları seven birisiyim. Çünkü hocamızla yaptığımız konuşmamızda bizim en az üçüncülük hedefimiz olduğunu, kupayı kazanacağımızı söyledi. Bunları ifade ederken deneyeceğiz, bunları çabalayacağız tarzında konuşmadı. Bunları yapacağız dedi direkt. Dolayısıyla bu da beni etkileyen şeylerden bir tanesi oldu. Benim de aradığım şeylerden bir tanesi bu. Özgüven, hırs her zaman tabii ki beni de etkileyen şeyler ve takım olarak da zaten kalitemizle birlikte neleri başarabileceğimizi, neleri iyi yapabildiğimizin farkındayız. First of all, I want to ask you, as a player that's coming from Europe, a player, you know,
You have everything you need, and also about the training center, it's really professional.
Öncelikle isterseniz hızlı adaptasyon sorunuzdan başlayalım. Hızlı adaptasyon süreci aslında şöyle oldu. Takımda birçok yabancı arkadaşımız da var. Dolayısıyla onlarla tecrübe edebileceğimiz, konuşabileceğimiz, hatta benim bildiğim Fransızca, Almanca, Flemenkçe, İngilizce dillerini konuşabileceğim arkadaşlarımız var. Dolayısıyla günlük anlamda onlarla beraber olduğumuzda hem bu dilleri tekrar onlarla konuşabiliyoruz, hem iletişim konusunda daha kolay oluyor. Hem de yine Türk oyuncularımızla birlikte İngilizce olarak istediğimiz her konuda konuşabiliyoruz. Burada herkes bizim iyi hissetmemize, iyi olmamıza odaklanmış durumda. Dolayısıyla ben de bunun karşılığını verebilmek istiyorum. Dolayısıyla Türkçe öğrenerek hem entegrasyonumu hızlandırabilmek hem de takıma daha iyi adapte olabilmek isteklerinden bir tanesi her zaman. Çünkü oynadığım her ülkede, gittiğim her şehirde, her ülkede her zaman oranın dilini öğrenebilmek, hem sürekli yardıma ihtiyaç duymamak hem de oranın bir parçası gibi hissedebilmek adına bu dilleri öğrenmeye çalışıyorum ben de. Türkçe öğrenebilmekte, Türkçe dersleri almakta. Dolayısıyla bu adaptasyon, entegrasyon sürecimi hızlandırdı diyebilirim size. Diğer sorunuzla ilgili olarak, şehirle ilgili, Trabzonspor'la ilgili olarak şunları ifade edebilirim size. Burada geldiğimde beklentimden çok daha iyi bir şehir gördüğümü ifade edebilirim. Batı şehirleri gibi olan bir şehirden bahsediyoruz burada. Modern, herkes size yardımcı olmaya çalışıyor. Takım özelinde eğer bakacak olursak antrenman tesislerimiz, örneğin sahalarımız, buradaki genel tesis yapısı, sağlık ekibimiz, her şey çok profesyonel durumda ve her şey çok iyi durumda gidiyor. Dolayısıyla böyle şartları, böyle imkanları bazen Dortmund'da bile görmüyorsunuz. Dolayısıyla buraya geldiğimizde zaten her şartın hazır olduğunu, daha önce hazırlandığını ve gayet iyi durumda olduğunu görüyorsunuz. Ben de eğer bir oyuncu bana sorsaydı bunları ifade ederdim.
Always play. But yeah, at the end, I just think it's part of the job. Sometimes you make good choices and you always love them. Sometimes you make choices that you expect them to be better, and
Öncelikle tutkulu taraftar grubumuz zaten buraya geldiğim ilk andan itibaren takım arkadaşlarımın bana bahsettiği ilk konulardan bir tanesiydi. Buradaki taraftar grubunun ne kadar tutkulu olduğunu, takımını ekstrem düzeylere kadar sevebildiğini, ne kadar destek verebildiğini zaten takım arkadaşlarımdan ilk duyan kişilerden bir tanesiyim. Çünkü hayatı boyunca durağanlığı çok seven biri değilim ben. Çünkü işler iyi gittiğinde ya da kötü gittiğinde o değişimi görebilmek, bizimle beraber taraftarlarımızın da o anları hissettiğini ve o anları bizimle beraber yaşadığını görebilmek benim adıma çok önemli. Ben de tutkulu bir insanım ve taraftarları da bu şekilde tutkulu görebilmek beni de inanılmaz mutlu ediyor. Geldiğim ilk şeylerden, öğrendiğim ilk şeylerden bir tanesiydi bu. Diğer sorunuzla ilgili olarak aslında şunu söyleyebilirim. Dolu bir stadyumu görebilmek benim de en büyük taleplerimden, en büyük beklentilerimden bir tanesi. Umuyorum pazar günü de bu şekilde olacak. Yine dolu bir stadyum önünde taraftarlarımızın bize vereceği o destekle birlikte o anları da hissederek maçı yaşayacağız biz de. Çünkü benim de futbolcu olma sebeplerimden bir tanesiydi bu. O tutkuyu hissedebilmek, sahada o enerjiyi, o duyguyu taraftarlardan alabilmek benim adıma çok önemliydi. Dolayısıyla umuyorum ben de bunu pazar günü oynayacağımız maçta, iç saha maçında taraftarlarımızla birlikte yaşayacağım. Yine şunu söyleyebilirim. Ben de görüntüleri de izledim. Birçok maçı da izledim aslında. Maçlarda neler olduğunu biliyorum. Kupa maçlarında, Şampiyonlar Ligi maçlarında, Fenerbahçe maçlarında, içerideki önemli maçlarda taraftarlarımızın nasıl bir atmosfer oluşturduğunun farkındayım. Bunu gördüm. Umuyorum yine pazar günü aynı şekilde olacak ve güzel bir maç geçireceğiz.